Selamlar dostlar, bugün sizlerle birlikte Bizans İmparatorluğu serimizin ikinci bölümünde tekrardan birlikteyiz. Videomuza hoş geldiniz dostlar. En son Selçuklularla bir savaş yapmıştık ve muzaffer olmaya muvaffak olan taraf biz olmuş ve savaşı büyük bir galibiyetle birlikte kazanmıştık dostlar. Bunun sayesinde de Bakü'ye kadar uzanan topraklarımız doğu sınırlarımızda da genişlemiş, büyümüş olmuştu. Bu bölümde dostlar şöyle gösterecek olursam Doğu Roma İmparatorluğu'nun bir kısmını formlamak için, daha doğrusu direkt Doğu Roma İmparatorluğu'nu formlamak için bir kesim toprakları fethedeceğiz.
Bakın. Dayı geldi. Bir şey geldi.
Bugün yapacağım iki tane, daha doğrusu video başlamadan önce aklıma koyduğum iki tane yer var abi. Birincisi Musul ve Aleppo, bunları direkt bir devlet olarak sayıyorum. Çünkü yani şehir devletleri bunlar. Bir diğeri de şu arkadaşlar. Artık nasıl okunduğu hakkında en ufak bir fikrim yok ama kendisi bir vasal ve Arles'in vasalı oluyor. Daha doğrusu Arles onun lorduymuş. Şöyle bakacak olursam ben Arles'e nereden bakabiliyorum abi? Arles, Arles, Arles. Bunun da mı vasalı var? Vay be. Abi adamın vasalının vasalı var. O kadar güçlü bir <laughs> vasal açıkçası. Bu arada Arles güçlüymüş ama abi Arles neymiş ya? <laughs> Beyler Arles neymiş ya? Ben bu Saksoni devleti artık ismi bu şekilde, yani nasıl okunduğu hakkında en ufak bir fikrim yok, umarım doğru okuyorumdur. Saksoni devletini fethetmek istiyorum. Lakin bunun vasalı, daha doğrusu pardon, bunun lordunun bir sürü vasalı var. Ayrıca Arles'in vasalı olan Saksoni'nin de yaklaşık 3 tane vasalı var. Bunlardan bir tanesi Merseburg Prensliği, Zales ve Meissen Lordluğu mu diyeyim, Prensliği mi diyeyim. Şu anda da bu arada bir devlette savaş halindelermiş. Açıkçası dostlar şöyle bir bakacak olursak ben yine de bu savaşı kesinlikle girmeyi düşünüyorum. Saksoni'nin bütün topraklarını fethettiğim takdirde zaten barış anlaşmasına razı gelmek durumunda kalacaktır. Lakin bunlardan önce sağlam bir ordu toplayıp abi Musul ve Aleppo'yu yani Şam'ı ele geçirmek istiyorum öncelikle. Şu anda 30.000 kişilik bir askeri ordumuz var. Şöyle 1 milyona yakın paramız biriksin abi, ardından direkt askeri basım işlemlerine başlayacağım. Ne oluyor oğlum? Macarlar, evet Macarlar Rus Kievli ile savaşa girmiş durumdalar abi ne yazık ki ve Ruslar daha da güneye doğru inecekler. Muhtemelen Balkanların içine içine giriyorlar şu anda Macarlarla yaptıkları savaş sayesinde. Ben Macarları destekleyeyim diyeceğim ama yani ne yazık ki bu savaşı her türlü kaybedecekler. Şöyle bakacak olursak zaten Novgorod Cumhuriyeti ile Rostov'la, Smolensk'le, Kiev Rusya, yani Rus Kievli ile konuşamıyorum. Bir de bu Peresyavl Devleti ile birlikte savaştılar. Muhtemelen kaybedeceklerdir abi ne yazık ki. Evet kaybettiler zaten. Bakalım yapılacak barış anlaşması nasıl olacak demeye kalmadan bizim sınırlarımıza Rusların dayanmadığını gördük. Barış anlaşması ile birlikte bu da bizim işimize gelen bir husus oldu abi. Bu arada Yani neden bu mod gevurcu hocam? Heh, buldum, tamamdır. İstikrar edilebilir, pardon, istihdam edilebilir nüfus haritasını arıyordum ki rastgele buldum hocam. Selanik bu arada en büyük istihdam edilebilir nüfusa sahip olan kentimizmiş. Bir sonraki İstanbul, bir sonraki Bursa denilerekten 3 şehrimizi bu şekilde saymış olduk. Hadi bakalım, istihdam edilebilir nüfusumuzun en yüksek olduğu kentlerimizden seri bir şekilde ordu basım işlemlerimizi, askeri alım işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Cidden sağlam bir haritaya sahipmişiz bu istihdam edilebilir nüfus haritası mevzusunda. Şöyle bir bakacak olursak zaten görüyoruz. Özellikle Batı Anadolu, Marmara bölgesinde sağlam bir nüfusa sahipmişiz abi. Doğu Anadolu için falan aynısını söyleyemeyeceğim. Gördüğünüz üzere şu günümüz Ermenistan bölgesi, Azerbaycan bölgesi, Doğu Anadolu bölgesinde falan çok bir nüfus ne yazık ki yok hocam. Bu arada hareket puanımız bitmiş durumda. Evet. Ben şöyle asker basmadığım yerlerden de asker basayım. Param da zaten neredeyse bitme raddesine geldi artık. Gel bakalım abi. Şöyle bu bölüm yapacağımız bayağı bir fetih var. Sadece 3 tane ülke fethetmeyeceğiz. Yani Musul, Şam ve Saksoni devletlerini sadece fethetmeyeceğiz dostlar. Ondan dolayı zaten her şekilde bize asker lazım olacak. Ondan ötürü fazla fazla bulunmasında hiçbir sorun yok. Evet, ekonomimiz belki de çok büyük bir yükün altına girmiş olabilir. Lakin yapacağımız savaşlarla birlikte bu ekonomiyi tekrardan daha da güçlü bir hale getireceğiz. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Ben Bosna'ya direkt bir ultimatom göndereceğim bu arada. Bu askeri ordularla birlikte, ya daha doğrusu bu kadar büyük 230.000 232.061 kişilik askeri birliğime karşı ultimatomumu kabul etmeme şansı yok diyecektim ki direkt kabul etti. Şuradaki devlete de gönderiyorum. Dujla devleti. Bu da aynı şekilde kabul edecektir zaten. Kroasya'ya yani Hırvatlar arkadaşlar. Hırvatistan'a, günümüz Hırvatistan'a gönderiyorum. Bu da zaten Hırvatistan tarihindeki bir Hırvat krallığı denilebilir. Yani onlar da aynı kişiler yani Hırvatlarla. Güzel, gönderdiğim 3 ultimatum da başarılı oldu aslına bakarsanız. Abi ben bu orduyla Fatimilerin bile üstüne gidebilirim. Hatta ikinci kez Selçuklulara bir hezimete uğratabilirim. Öncelikle Musul ve Şam'ın üstüne gideceğim. Ardından Fatimilerin üstüne gerçekten gidebilirim bu arada abi. Burada beyler aynı anda iki sefere birlikte çıkayım mı? Şuradaki 91.000 kişilik askeri birliğimle birlikte Saksoni Devleti'nin üstüne sefere çıkacağım. Artan ordularımla birlikte, Anadolu'daki ve doğudaki ordularımla birlikte dostlar, Fatimilerin üstüne sefere çıkacağım. Belki de gerçekten başarılı olabiliriz. Hatta ve hatta bence belki de gerçekten başarılı olabiliriz gibi bir cümle bu savaş için kurulmamalı. Direkt başarılı olacağımıza dair bir cümle kurulmalı diye düşünüyorum abi. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu iş hoş olmadı. Şuraya da bir askeri ordu dizmemiz ve savunmaları oradan da gerçekleştirmemiz gerekiyor dostlar. Ondan ötürü 30.000 kişilik Ankara'daki ordumu da oraya, o bölgeye, o cepheye doğru gönderiyorum. Artık buradaki askerlerimizi de toplayaraktan Fatimi seferi için hazırlanabiliriz. Çok sağlam bir orduya sahibiz abi. Ben her şekilde, her türlü Fatimileri de Saksoni Devleti'ni de aynı anda yenebileceğime dair olan inancımı muhafaza ediyor. Kendimce koruyorum. Selçuklularla olan diplomatik ilişkilerimiz iyi vaziyette ama ne yazık ki diplomatik ilişkilerimizi askıya almışlar. Musul ve Şam için olan savaşı da birazcık erteleyeceğim arkadaşlar. Bu savaşlardan sonra Gerçekleştireceğim bunu. Hemen şöyle bir tur daha atlıyorum ve ardından Saksoni Devleti'ne savaşımı ilan ediyorum. Haydi bakalım abi, Eflak topraklarına, daha doğrusu günümüz neresi oluyor burası? Aynen, günümüz Romanya. Günümüz Romanya topraklarına ilk akınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz bakalım. Zaten dediğim gibi dostlar, Age of History 2'de böyle bir özellik var biliyorsunuz. Eğer ki gider de bir lordun vasalını, bir lord olan ülkenin vasalını fethedersek eğer, daha doğrusu o vasalının bütün topraklarını fethedersek abi, anında bu şeyi kabul etmek durumunda kalıyor. Sunduğumuz barış anlaşmasını kabul etmek durumunda kalıyor. Şöyle bakacak olursak şu anda abi kaç tane ülkeyle lan, belki de 10-15 tane ülkeyle savaştayız. Avrupa'nın çok büyük bir kesimiyle, Orta Avrupa'nın neredeyse tamamıyla savaşa girdik. Üstüne üstlük Doğu Avrupa'dan, İtalyan Yarımadası'ndan, bize karşı savaş ilan eden devletlerimiz de var. Allah'tan vasalımız bu savaşa pek tabii ki de çağırmadığımız için dahil olmuyor. Ve İtalya'daki topraklarımızı kaybetmiyoruz abi. Bu da bizim için bayağı iyi bir durum aslına bakarsanız. Şuradan ilerleyeyim ben yavaş yavaş. Seri bir şekilde Saksoni Devleti'ni fethetmekle mükellefim hocam. Aksi takdirde memleketimiz gerçekten de zor bir duruma düşebilir ne yazık ki. Hızlı bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Haydi bakalım, yavaş yavaş gidiyorum dostlar. Odessa limanına vardığımız an zaten muhtemelen Saksoni Devleti'nin sonunun geldiği an olacaktır diye tahmin ediyorum abi. Gerçekten çok önemli bir liman bu arada orası da. Ben buradan bir hamle yapayım mı diyecektim de şurası kimmiş? Venedik. Venedik bu olaylara pek dahil olmuyor, anladım peki. Şu iki yere bir saldırı gerçekleştirsem mi diye düşündüm de. Neyse hadi ellemeyeceğim abi. Şimdilik ellemeyeceğim. Hatta bir dalsam mı lan bir tur? Bir tur deneyeyim mi? Chat hadi şurasını bir alayım. Chat ne abi, yayındaymış gibi davranıyorum, pardon. Şöyle gel, 7500. Tamam, 7500. Sadece bir gözdağı vermiş olacağım ya. Aynen bu kadar. Fazladan bir toprak istediğim falan da yok. Belki oradan bir eyalet alabilirim de. Nerede abi şu Saksoni devleti? Gel buraya. Neredesin? Nereye gittin lan? Oo, ben nereden bulayım abi seni? Ben direkt şöyle topraklarını seçeyim. Orada 10-20 tane ülke var değil mi? Nereden bulabilirim? Gel şöyle. Tamamdır, yıldızımız. Yıldızımız pek tabii ki yetiyor. Şurasını da alacağım. Hatta şöyle ver bana, tamam mı? Orası kimin devleti? Devleti diyorum, toprağı. Şunu da ver bana, başka da bir şey istemiyorum. Bu kadar. Aa, kanka ben senin vasalını aldım ama. Hayda beyler, bu modda çalışmıyor mu? Neden böyle oldu? Çok saçma oldu. Niye böyle oldu abi? Neyse sağlık olsun, tamam. Problem değil. Benim askeri ordum yeterli şu anda. Her şekilde ben burayı savunabilirim diye düşünüyorum yani, değil mi? Sen ne yapıyorsun? Kimle savaştasın ya? Abi vasalımla savaştasın sandım. Tamamdır, bir sorun yok. Bir sorun yok hocam, aman aman vasalımla savaşa girmesinler. Keza gidip de Sicilya'daki topraklarımızı, Reggio Calabria'daki topraklarımızı, kalelerimizi kaybetmeyi pek tabii ki de istemiyorum abi. Zagreb'e biraz ordu göndereceğim şöyle. Aynen bu şekilde yeterli olacaktır. Benle savaşta olan kim var hocam şimdi?
Şuradan bir Arles ordusu geliyor. Büyük bir savaşın ortasında bulduk kendimiz bu arada ne yazık ki. Ancona devleti var. Ben nereye bir şey atabilirim? Nereye çıkarma atabilirim diyeceğim de direkt olduğu gibi Arles'in üstüne bir çıkartma atacağım arkadaşlar. Olduğu gibi Arles'in üstüne bir çıkarma atacağım, tamam mı? Şu anda ne yazık ki param yok bu arada. Param, daha doğrusu pek fazla param yok. Pek fazla param olmadığı için de asker basamıyorum ne yazık ki. Ondan ötürü şuralara abi birazcık ordular göndereceğim. Gelecek çıkarmalara karşı ordulara ihtiyacımız olacaktır. Allah'tan Hatay'da bir limanımız varmış da seri bir şekilde oradan hemen askerlerimiz gidebilecekler. Değil mi? Şuraya da bir ordu gönderiyorum abi hemen seri bir şekilde. Mediterranean Sea. Tam Kıbrıs'ın oraya da bir ordu gönder. Şuraya da bir ordu gönder. Hatta ve hatta geri kalan orduyu da başkentim İstanbul'a, yani Konstantinopol'e çek abi şu an. 1119'daki ismiyle Konstantinopol'e doğru ordularımızı çekelim. Keza başkentimize gelebilecek çıkarmaların olduğu kanaatindeyim şahsen ben. Yaptığımız yatırım var mı? Var abi, hemen kısalım. Paramız artıya çıkabilir mi bir şekilde? Çıkıyor bu arada, gayet iyi. Mükemmel. 64K mı? Gayet iyi. Yo, 64K değil, pardon be. Ah be abi. 7K. 13K'ya çıktı. Gayet iyi. Şu an param yükselişte ya. Gayet iyi durumdayız bana kalırsa. Ekonomik olarak fena durumda değiliz şu anda. Ne de olsa gelirimizi sağladık değil mi? Adam akıllı bir gelirimiz var artık. Kanka bir dakika, şu orduyu oraya doğru göndermeyeceğim. Koper'deki ordunun bir kısmını sadece göndereceğiz. Geri kalan ordu Koper'de kalacak. Lazımlar hocam. Lazımlar. Şimdi burada da bir ordumuz var. Sen buraya doğru geliyorsun hemen. O oranın ismi ne? Çulubjin abi. Nasıl okunduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Oradaki kaleyi artık muhafaza edeceksin işte hocam. Sen de gel bakalım böyle. Aa bir dakika, buradaki orduyu ikiye bölmem gerekiyor ne yazık ki ve çok büyük bir ordu olmadığı için de muhtemelen eriyecektir zaten yakın zamanda. Sen de buradan ilerlemeye çalış bakalım. Yani ilerle bile diyemiyorum. İlerlemeye çalış kanka yani, anladın mı? Zor bir durumda çünkü orası. Şuradaki ordumuz 1774 kişiymiş. Hemen oraya birazcık destek ordu gönderiyorum. 8500 kişilik bir ordu gönderiyorum hemen. Ordu bile denilemeyebilir aslına bakarsanız yani. İşte idare etmesi için birazcık da asker gönderiyoruz hocam. Yapabileceğimiz pek bir şey yok. Ana sınırlarımızı muhafaza etmekle mükellefiz hocam. Aksi takdirde zaten memleketin içlerine doğru girecek olan Arles askerleri, Arles vasalları memleketin içine, efendime söyleyeyim, devamını getirmeyeyim. İçine edeceklerdir yani hocam, öyle söyleyeyim. Şuradaki eyaleti boş bıraktık. Umarım GAP'a saldırmazlar. Eğer GAP'a saldırırsa GAP'ı kaybedebiliriz diyecektim ki saldırmadı. Düşmanımız o kadar da akıllı değilmiş hocam, değil mi? Buradan da bunu anlamış oluyoruz. Şuradaki devlette savaşta olmamamız çok iyi oldu bu arada. Asya devletiyle savaştaymışız lan. <laughs> Savaştaymışız, pardon. Pardon, savaştaymışız abi, ben savaşta değiliz diye gördüm ama yanlış görmüşüm. Evet abi, askerlerimiz yavaş yavaş eriyor. Ben dostlar tekrardan bir barış anlaşması deneyeceğim. 3 seneden beri, 3,5 seneden beri Arles ve Arles vasallarıyla birlikte savaş halindeymişiz dostlar. Evet, Sakson Devleti zaten direkt burada çıktı. Şimdi ben şuradaki 3 toprağı istiyorum kanka, tamam mı? Onun dışında hiçbir toprak istemiyorum senden bak. Şuraları falan da aldım, oraları istemiyorum senden. Ama ne yazık ki barış anlaşmasını kabul etmiyorsun. Peki, peki öyle olsun hocam. Bana başka şans bırakmadın.
Denizdeki ordularımın bir kısmını buraya doğru çekeceğim. Ve artık senin memleketinin içlerine doğru geleceğim. Memleketinin içine edeceğim kardeşim. Bekle sen. Arles ve Arles vasalları. Bu duyuruma kulak verin. Bu duyuruma çağrı verin. Dinleyin hocam beni. Birazdan göreceksiniz çünkü. Ne kadar bir ordu gönderelim hemen. Şöyle fazla fazla gönderdim lan. Pardon, 5000 5000 gönderecektim her bir sınırda. Pek de istediğim gibi olmadı aslına bakarsanız. Hemen destek ordularımız gelsinler zaten. Evet geldiler bile. Askerlerimiz şöyle geldikten sonra rahat rahat konumlandıra, rahat rahat yerleştirebiliriz hocam. Buraya da 15.000 kişilik bir ordu göndereceğim. 3 tur kadar bekleyeceğiz dostlar şimdi. Tamamdır. Bu da son tur zaten. Şöyle bir bakacak olursak sınırlarda bulunan, yani daha doğrusu batı sınırlarında bulunan şurada Verona ile savaştayız. Ve Bohemia ile savaştayız. Abi Bohemia güçlü bir birlik. Güçlü bir ülke daha doğrusu, 156.000 kadar bir ekonomisi var. Ondan dolayı Bohemia'yı ellemeyeceğim. Ben şuradan büyüyeceğim abi. Veneoka'nın üstüne doğru. Veneoka değil mi? Doğru okuyorum. Verona pardon. Verona devletinin üstüne doğru yürüyeceğim. Keza o kadar da güçlü bir devlet değil ve Venedik'e sınırım olacak abi. Venedik Bizans için gerçekten önemli bir kent. Oradan oraya geçiş varmış ne yazık ki, ben onu birazcık geç fark ettim hocam. Sağlık olsun. Onu nasıl halledeceğiz biliyor musunuz? Buradaki orduyu böyle gönderiyorum. 7500 kadar gönder buraya. Tamamdır. Buradaki orduyla da mı pardon, Verona zaten orası ya. Farklı ülke zannediyorum ikide bir. Yani nereye gidersek gidelim savaşta olduğumuz için abi karıştırmam gayet doğal bana kalırsa. Gel bakalım şöyle. Şuradan da hemen birazcık ordu gönderiyorum geriye doğru. Tamam. Şimdi nasıl bir hamle yapabilirim? Verona'ya buradan bir hamle yapsam ikiye bölmem gerekecek orduyu ama ben yine de böleceğim ya. Yine de bölüyorum abi. Hadi bakalım. Her şekilde ilerlemelerime devam etmek istiyorum, öyle söyleyeyim. 3500 kadar gönder. 4000 kişilik orduyu da buraya doğru gönderebiliriz artık. Mükemmel. Ya Avrupa'nın işlerine doğru giriyorum kardeşim. Gönderdiğim barış anlaşmasını artık kabul et ya. Buradaki memlekette savaşta değiliz ama muhtemelen o kaybedecek o bölgeyi. Ondan ötürü yakında oradaki toprakları tekrardan geri alacak devlet artık her kimse. Orada da bir savaş baş gösterecektir illaki. Sen buraya gel abi. Ondan dolayı önlemlerimizi almalıyız kısacası. Şimdi sen birazcık gel böyle. Tamam. Yani fırsattan istifade bir durumdayız şu anda. Değerlendirmemiz gerekiyor. Buradaki ordunun bir kısmını Innsbruck'a, bir kısmını da şuraya doğru İtalyan Yarımadası'nın girişine, İsviçre Alplerine doğru gönderiyorum değil mi? İsviçre Alpleri sayılır mı orası bilmiyorum ama Alpler var orada, evet onu biliyorum yani. Coğrafi bilgim buna el veriyor hocam. Oo, bir dakika. Ufak bir sıkıntı yaşadık. Ufak bir problem yaşadık. Senin bir kısmın buraya geliyor kanka. Bir kısmın ama dur, hepsi ya happy topu gelmeyin kanka, bir dakika. Yavaş yavaş kardeşim, relax relax gelin. Buradaki memlekette evet savaştayız ama o da işgalci burada hocam. O da işgalci. O da buradaki topraklarını eninde sonunda kaybedecek tekrardan. Innsbruck'u tekrar kaybettim bu arada ne yazık ki. Beyler geri çekilsem mi diye düşünüyorum şu anda. Yalan söylemeyeyim.
Ama fena da bir durumda değiliz bence. Bilmiyorum abi neler olacak ya. Eğer geri çekilmek durumunda kalırsak umarım geri çekilmeye elverişli bir durumda bulunuruz. Keza geri çekilmeye elverişli bir durumda bulunmaz isek, eğer olur da başımıza böyle bir durum gelirse gerideki topraklarımızı riske atacağız abi. Riske atacağız değil, kaybedeceğiz yani. Baya baya kaybetmekten başka şansımız olmaz zaten. Şuradan hemen birazcık destek ordu gönderiyorum. Tamam, sen buraya doğru gel. Tuskani'ye saldırıyoruz şimdi. Eminim bu savaş başladığında Tuskani devleti onların ülkesine böyle yakından bir saldırı gerçekleştireceğimizi düşünmüyorlardır. Ama işte Yüce Bizans'ın gücünü bu şekilde göstermiş oluyoruz dostlar. Bu şekilde kanıtlamış oluyoruz. Hadi bakalım, eski topraklarımız buraları kardeşim. Bu topraklar bizimdi. Siz daha buralarda yoktunuz. Buralar dutluktu kardeşim. Buralar dutluktu. Sen de gel bakalım böyle. Tamam. Bir kısmını bunun başkentine göndereceğim. Tuskani'nin başkenti yani Floransa'ya doğru ele geçirdiğimiz takdirde başkentlerini başarılı bir şekilde düşüreceğiz diye umut ediyorum. Keza düşürdük de mükemmel bir başarıya daha imza atmış vaziyetteyiz bu savaşta. Bu savaşa da bir isim vermemiz gerekiyor bana kalırsa. Orta Avrupa Savaşı olsun dostlar bence. Orta Avrupa Savaşı bence gayet iyi. Cenova ile savaşta değilmişiz. Ya abi o kadar şey yapıyorum ki, nasıl diyeyim, o kadar kritik bir durum ki. Hani sınırlardaki ülkelere bakıyorum öyle, savaşta mıyız değil miyiz acaba diye. Yani emin değilim, o kadar söyleyeyim. Savaşta olmadığımız bir adama falan dalacağız artık yakında. Bohemia topraklarına giriyorum yavaştan. Şöyle bir daha bakacağım ben. Gayet iyi, şu anda önde götüren biziz abi. Ama eğer Bohemia tekrardan buraya bir comeback atarsa, ordularının büyük bir kesimini eğer buraya getirirse büyük bir hezimet yaşarız hocam. Keza bu durumda da zaten çok zor bir duruma düşeriz. Ben tekrardan bir barış anlaşması deneyeceğim. 6,5 sene oldu kardeşim savaşa gireli. Artık yeter yani, değil mi? Tamamdır. Yine Sakson Devleti'nin buradaki topraklarını alıyorum. Şurası yeterli bana kalırsa, tamam mı? Gel abi şöyle ver bana. Budur ya. Ya senden bunu istiyorum kanka. Çok da bir şey istemiyorum. Anladın mı? Şöyle birazcık daha sınırı kalınlaştırsam olabilir belki. Aynen budur yani. Onun dışında herhangi bir isteğim yok senden. Bu barış anlaşmasını kabul et. Gel seninle barışalım dedim ve pek tabii ki de Yüce Bizans İmparatoru'nun efendime söyleyeyim gönderdiği teklifi kabul ediyor kefereler. Gerçi kefereler dedim, Osmanlı oynuyoruz lan sanki. <laughs> Neyse abi tamam. Yanlışlıkla söyledim. Ağzım alışmış artık Osmanlı oynaya oynaya Avrupa ile savaşırken böyle kefereler, kafirler demeye ağzım alışmış hocam. Tekrardan ordularımı Suriye, vilayeti Suriye'ye doğru gönderebilirim. Trabzon'daki ordumu da çekmemişim lan. Savaşın başından beri orada onlar. <laughs> Artık Fatimi Savaşı'na doğru da hazırlanabiliriz. Ne yazık ki bu modda otomatik asimilasyon işlemleri yok dostlar. Ondan dolayı manuel olarak asimilasyon işlemlerini yapmam gerekecek. Birazcık para lazım bunun için de, bekliyorum. Tamamdır.
Keşke otomatik asimilasyon işlemleri olsaymış ya. Böyle manuel yapmak sıkıyor gerçekten de. Yeni sınırlarımızı da şimdi göstereceğim bakalım dostlar. Diplomasi puanımız bitip bitip duruyor. Tamamdır abi. Kaldı mı başka bir şey? Yine kaldı pek tabii ki de. Hemen şöyle şuradan başlayayım. Tamam. Torento'yu da yaptık. Başka kalmadı, evet. Yeni Bizans İmparatorluğu'nun sınırları 1129 tarihinde 180 eyaletle şu şekilde gözüküyor dostlar. Gerçekten de Boğdan Prensliği'nin topraklarını, gerçi bu tarihte Boğdan denmiyordur eminim ki oraya. Eflak'ta denmez, ne diyeyim abi, Osmanlı oynaya oynaya böyle 14. yüzyıl coğrafyasına dilim alışmış hocam. Burayı ele geçirdik işte hocam. Günümüz Romanya toprakları artık bizim hakimiyetimiz altında. Burada 114.000 kişilik bir ordumuz var değil mi? Yanlış görmüyorum. Evet, 114 111.498 kişi, Allah'ım konuşamadım. 111.498 kişilik ordumuz var burada ve Akdeniz'deki ordumu da çekerekten 126.498 kişilik bir orduyu artık topluyorum. Buradaki orduyu 130.000 yapacağım beyler. 1000 daha hemen. Tamamdır. 500 ve son iki asker daha bastıktan sonra dostlar 130.000 kişilik askeri ordumuzu burada toplamış oluyoruz. Gayet başarılıyız. Hemen bir kale inşa edeceğim. İkmal kampıdır, cephaneliktir, kütüphane bile inşa edeceğim kardeşim. Geride bekleyen ordumuz okuyacak, bilimde gelişecek ve savaşa bir katkı sağlayacak bu şekilde. Hemen liman da inşa edelim. Gerçekten mükemmel bir hayal gücüne sahibim abi, değil mi? Askerlere kitap okutacağız savaştayken. Neyse, sağlık olsun. Ya askerler okumaz evet ama belki memlekete bir yararı olabilir kardeşim, değil mi? Çiftlik falan da inşa et. Savaştayken geride hayvan bakarız. Şimdi devam edebiliriz. Fatimiler artık savaşımı ilan edeceğim. Selçuklarla olan ilişkilerim bayağı düşmüş lan. Artı 40 daha bölümün başında. Keza kendileri Kırım'a gelmişler. Kırım'a gelmişler abi, bu Kuman Kıpçak Kağanlığı'nı yenmişsiniz yani. Aynen öyle. Kuman Kıpçak Konfederasyonu'nu yenmişler. Gaznelileri yenilgiye uğratmışlar. Kafkaslar'da bir hakimiyet kurup Kırım'a gelmişler. Kırım'ın kuzeyi şu anda onların elinde. Vay be. Abi gerçekten tehlikeli bir durum bizim için. Gerçekten tehlikeli bir durum. Musul ve Şam'da bize savaş ilan edebilirler ama sağlık olsun hocam. Ben Fatimi Savaşı için hazırlanıyorum. Lakin bu bölümü de burada bitiriyoruz dostlar. Artık 3. bölümde Fatimi Savaşı ile birlikte sizlerin karşısında olacağım. Bölümü bitirmeden önce hemen şunu söylemek istiyorum. Oyunumuzu bir kaydedelim. Dostlar bundan sonra düzenli serilere, düzenli videolara başlayacağım. Merak etmeyin, elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Yaklaşık 2 haftadan beri kanalda video yoktu. Bunun bazı sebepleri var. Ne yazık ki müsait vesaire olamadım. Zaten biliyorsunuz ki 3 hafta kadar önce ben şeker hastasıyım. Bilmeyen takipçilerimiz için söyleyelim. Şeker komasına girmiştim 3 hafta kadar önce ve yoğun bakımda yattım. Bundan ötürü zaten video gelememişti. Keza dün de kontrol için gittim dostlar Bursa'ya. Ben tabii bilen takipçilerimiz için söylüyorum. Evet, ben Bursa'da oturuyorum ama Bursa'nın bir ilçesindeyim. Bundan ötürü hani Bursa'ya gittim diyorum. O şekilde hastaneye tekrardan kontrole gittim. Geçmiş olsun dilekleriniz için hepinize tekrardan ve tekrardan teşekkür ediyorum. O halde Bizans İmparatorluğu'nun 3. bölümünde görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize bakın, hoşça kalın ve bay bay.